Havaalanımızın e, açılışını yirmi beş Mart Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yapacağız. Tokat'ın yıllardır beklediği bir yatırımdı, büyük bir yatırım. E, güncel maliyeti bir milyar iki yüz milyon lira. E, Tokat'ın çehresini, havasını değiştirecek. Tokat'a çok büyük değer katacak, ülkemize büyük değer katacak bir yatırım. on altı bin metrekare kapalı alanımız var. E, iki bin yedi yüz metre pist uzunluğuyla her türlü hava vasıtalarının inmesine mü-, müsait bir hava, havaalanımız oldu. E, iki milyon, e, yıllık yolcu kapasitemiz var. E, yurt içi, yurt dışı uçuşlara uygun gümrüğüyle, her türlü donanımıyla yurt içi, yurt dışı uçuşlara uygun bir şekilde dizayn edildi. Tokat'ımıza, milletimize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Seferlerle ilgili, e, ilk etapta yapılan düzenlemeyle haftanın dört günü İstanbul Havalimanı'na, üç günü de, e, Sabiha Gökçen Havalimanı'na uçuşlarımız, e, düzenlendi. İnşallah kısa zamanda başlayacak. Bunun devamında da, e, e, bu sefer sayıları yolcuların talebine göre, hemşehrilerimizin talebine göre yeniden değerlendirilecek. E, daha, e, ilerleyen zamanda İzmir, Antalya bu gibi seferlerle ilgili de çalışmalar yapacağız. Evet. Şimdi, e, havaalanımızda aletli uçuş sistemi var. En son sistemde her türlü teknik donanıma sahip. İstanbul Havalimanı'nda hangi a-, e, iniş sistemleri varsa bizim havalimanımızda da her türlü hava şartlarında inişe uygun hava, e, iniş sistemleri mevcut.
Havayolu şirketleriyle bugün paylaşılıyor inşallah.
Satış ne zaman başlar?
Onlar da bugün akşama doğru veya yarın başlar bilet satışları da inşallah.
İyi.
Vekilim o da. İnşallah açılır.